Prosedür gereği her seçimden önce, her ilçe seçiminden önce belli bir delege sayısına ulaşan ilçelerde normal delege seçimi yapılıyor. Biz de Allah'a şükür bugün Foça'da delege seçimlerine başladık. Güzel geçiyor delege seçimi, yoğun bir katılım var. Aynı zamanda bir olay yok, her şey çok güzel şey içinde.
Katılım yüksek mi Sayın Başkanım?
Yüksek bir katılımla şu anda seçim yapıyoruz. Allah'a şükür Foça'da AK Parti olan teveccüh hızla artmakta zaten. Foça'da bilinenler, yapılanlar malum. Halk da bunu görüyor ve bize karşı teveccühünü hiçbir zaman eksik etmiyor.
Sayın Koordinatörüm bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, seçimler gayet güzel geçiyor. Vatandaş ilgi gösteriyor. Ee, ben de il teşkilatından bunu koordine etmekle görevliyim. Ee, malum Foça hak ettiğini alamıyor. Ee, çok e, güzel bir yer olduğu halde, birçok imkanları olduğu halde maalesef gelişemedi bugüne kadar. Ee, biz bunu e, ortaya çıkarmak, Foça'nın değerlerini ortaya çıkararak halkla birlikte e, hükümet de desteğiyle e, daha iyi yerlere geleceğimize inanıyoruz.
Sağ olun. Siz Sinan Bey bir iş adamı, yönetici olarak
Şimdi efendim biz inşallah bugün, bugünden başlayarak önümüzdeki dönem e, Foça'yı yönetecek yerel yönetimi seçimini yapıyoruz gibi bir şey şu anda inşallah.
Evet.
Bu, bu kadromuzda inşallah bir sonraki genel seçime ve yerel seçime şimdiden e, bu kadroyla çalışarak Foça'yı turizmde, sağlıkta, diğer sektörlerde hak ettiği yerlere getirecek bir kadroyu genç arkadaşlarımızla, e, başkanım il yönetimi arkamızda sürekli bizleri destekliyorlar sağ olsunlar. İnşallah biz diğer hem genelde hem yerelde Foça'ya, Foça'da iktidar olacağız ve Foça'yı hak ettiği yere getireceğiz inşallah.
teşekkür.